Tamam, şimdi bak, bu da güzel bir soru. Dinle. Cancer worldwide is projected to continue rise. Particularly in developing countries. Muhtemelen gelişmiş ya şey gelişen ülkelerde daha yaygın olduğundan değil, orada daha kolay kanser oldukları tespit edilebiliyor olduğundandır muhtemelen. Neyse. And an estimated 21 million people. Şimdi bir şey estimate edilmiş. Bir şey gelecekte estimate edersin. Kaldı ki is projected demiş. O da gene bir tahmin. Bak, by the year of 2030, boşluklar bağırıyor. Ben future'ım diye bağırıyor sonuçta, değil mi? Şimdi bak, ona göre bakalım. Şıklara bakalım. İki kısımda future olan bir şey var mı? Var. Will be diagnosed, will die. Şimdi Adana'da had been diagnosed var, are going to die var. Şu hadi sıkıntı değil. Ama yani ilk kısım past perfect, bir kere orası gidiyor. Bursa'ya bakalım, were diagnosed demiş. Were diagnosed olmaz. Niye olmaz? Çünkü past. Denizli'ye bakalım, have been diagnosed. İkinci kısım died. Yani past var sonuçta, gidiyor. Edirne'ye bakalım, are diagnosed var, are dying var. Şimdi aslında bu zor durumda kalsaydık olurdu. Ama şu an onu işaretlememize gerek yok çünkü elimizde direkt future var. Future elimizde olmasaydı present tense ile o future anlamını verebilirdik. Ama Edirne ihtiyacımız yok. Sonuçta future tense'imiz var. Tamam mı? Doğru cevap Ceyhan kalıyor.